Tevbe dokuz Kırık Meal. İştarav satın aldılar neye karşılık? Bi ayatillahi Allah'ın ayetlerine karşılık neyi? Semenen bir pahayı, öyle paha ki kalilen az. Vasaddu döndüler neden? An sebilihi onun yolundan. İnnahum şüphesiz onlar sa'e ne kötü oldu ne ma o şey ki kânû oldular nedir oldular? Ya'melun yapar oldular. İştarav bi ayatillahi semenen kalilen fasaddu an sebilihi innahum sa'e ma kânû ya'melun. Bunlar Allah'ın ayetlerine inanmaya karşılık canlarının isteklerini tatmin gibi basit bir menfaati ve az bir pahayı satın almıştırlar da onun yolundan dönmüştürler. İnsanları Allah'ın dinine girmekten, hacca ve umreye gitmekten engellemiştirler. Gerçekten de onların yapmakta bulunmuş oldukları o şey ne kötü olmuştur.